Doğru mudur o kazanı devredikleri? Ya çeşitli iki türlü Protest isyanlar olarak. var. Bir, mesela ordu seferdeyse Yeniçeriler yürümüyorlar. Pa komutanlar ve vezirler diyor ki veya padişah niye yürümüyorsunuz? Önümüzde o tarafası var diyorlar. Hı. Bu bir isyan işaretidir. Yani veyahut çorba zamanında çorbalarını içmiyorlar. Yani bu da bir isyan. Yani Yeniçeri kazanı evet burada Görüyoruz. görüyoruz. Yemek taşınıyor. Ve bu kazanlardan bir kısmı sarayda galiba şu anda. Yani sarayda muhafaza ediliyor. Evet. Yani tabii Yeniçerilerin e, isyanla bu yüzden kazan kaldırma, kaldırma deniliyor. Yani kazan çorba içmedikleri için. Peki bir şey soracağım. Ada tarih bu... düşünmüştür. Kazan devrildi söndürdü ocağı diyor. Kaldırıldığı zaman Yeniçeri ocağı şey olur. Bu e, et hikayesi doğru mu? Rivayet mi? Nasıl et? Et ya, meydanı. Gen... Hı? Et meydanı. Evet. İsim odan geliyor. hı. Yani kazan kaldırınca et dökülmüş. Dolayısıyla et meydanı ismi oradan ha, gelmiş. Bilmiyorum. Yani o Yeniçerilerin bulunduğu yere et meydanı deniliyor. Ama yani hiç bilmeyen şeyini bilmiyorum. Yani nereden geliyor, ne şekilde geliyor diye. Tabii şimdi Yeniçeriler o hale geliyor ki belli bir süre sonra artık. Yani yoldan geçen kadınlar şey yapıyorlar. Mesela arşivde 1800 yıllara ait sayısız belge var. Yani yoldan geçen kadını çevirmiş, kaçırmış. Hatta cami avlusunda Üsküdar'da mesela 1809'da öyle bir hadise var. Keleş isimli bir Yeniçeri. İskele Camii'nden ismi ne? Keleş. Keleş. Yeni cami, İskele Camii'nden geçen bir kadın almış, kaçırmış. Şikayet edilmiş burada. Yani burada Zeyrek taraflarında öyle bir sürü hadise var. Tabii bir terör estiriyorlar bunlar. Yani şey değil yani. Ve Üçün Selim'i tahttan indiriyorlar. Daha sonra Alemdar Mustafa Hı. Paşa geliyor. Üçün Selim'i tahta geçirmek isterken e, tekrar Üçün Selim öldürülüyor. Alemdar Mustafa Paşa isyan edip öldürüyorlar. Yani Alemdar Mustafa Paşa yani çok kuvvetli, bir sürü asker olan birisi. E, şey de çok ilginçtir. O Alemdar'ın konağı biliyorsunuz şeyde Cağolu'ndan çıkarken e, Ayasofya'nın karşısında hatta orada harap bir bina var. O Onun Alemdar'ın konağı olduğu söyleniyor. Çok enteresan bir şey. Hala böyle evet. yıkılmış duruyor. Mesela o dönemde ikinci e, Mahmut tabi başlangıçta Alemdar Mustafa Paşa'da öldükten sonra bir şey yapamıyor. Hı. Sonunda 1826'da e, yeni vakay e, vakai hayriye 15 Haziran 1826'da asker yeni yeniden isyan ediyorlar. Yani yeni asker talim asker yetiştirmesine karşı çıkıyorlar. Yalnız Mahmut tabi Hı. önceden 3. E, üçün Selim'in hatalarına düşmüyor. Yani dedim ya demin çok soğuk e, hislerini belli etmeyen bir padişah. Yani önceden ölçmüş, tartmış. Böyle bir isyan çıkacakken ne yapacağını da düşünmüş olmalı. İsyan edince sancağı şerif, yani peygamberimizin sancağı çıkarlıyor Sultanahmet'e. Ee, halk, ulemanın desteğini alıyor. En önemlisi bakın. Üçün Selim'i tahta indirenler ulemadır. Evet. Yani o dönemdeki medrese hocalarıdır. Ulema yanında, halkı da yanına çekiyor. Esnaf gruplarının yanına çekiyor. Zaten silahlı birlikler de var. Ve 15 Haziran 1826'da bu çok ilginçti. Yani devlet kendi ordusunu topa tutup ortadan kaldırıyor. Yani, yani o kadar canına tak demiş ki artık Yeniçerilerin kışlaları topat içine tutuluyor. 6 bin ile 10 bin arasında Yeniçerinin öldürüldüğü söyleniyor. Ve hatta bazı bulgularda bir sürü Yeniçeri de e, haç olduğu söyleniyor. Belki o, ondan sonra haç olduğu. Oldu. Haç taktıkları. Haç vücuttan da haç çıkıyor. İşte sünnetsiz. Tabii bu şey de olabilir. Onlar şeydir. Eee evet, kötü propagandadır yani. Devlet propaganda. Yani o bir karşı şey propaganda şey işte. Yani Yeniçerilerin şey, ortadı falan diye şeyler çıkar. Yani Katledilmesi diye... oldu diye çıkar. Çok şey çıkmıştır. Ya zaten o kadar nefret ettirmişler ki. Fakat en güzeli şeydir. O dönemdeki fıkralardan eee bu Yeniçeriler malum çoğu Bektaşi'ydi bunlar. Evet şey kapatıldıktan sonra Yeniçeri Ocağı'nın topa tutulmasından sonra Bektaşi tekkeleri de kapatılıyor. Yasaklanıyor. Hatta Yasaklanıyor. Başka mahvediliyor tarım... değil mi? Yok ya yani bina, bina, yıkılmaz. Bina diğer şeylere veriyorlar. Bir... Başka değil. tekkelere veriyorlar. Hmm. Diğer mevlevilere ve Ta bir diğer tarikatlara. Şey hatlar. yok mu? Sadece mu? bunu anlatayım. Pardon tarikat yok. Ha. Kahveler yıkılıyor. Kahveler yıkılıyor. Tekkeyi niye tarif etsin? Ee, ve Bektaşiler mevlevi hanelere pardon Yeniçeriler ve Bektaşiler beraberce Mevlevi hanelere gitmeye başlamışlar. Ama giden çıkmıyor bir daha. Şeyden yerleşmişler. Şey ne yapsın? E, ee, şehler bir çare buluyorlar. Hatta da şöyle birkaç metrelik bir yazı yazdırıp duvara asıyorlar. Medet ya Hazreti Muaviye. Onu <laughs> gören Bektaşi, Yeniçeri hepsi Kaçıyor. gidiyor bize <laughs> gelmiyorlar. Bu şeylerde anlatılır bu şekilde. E, Mevlevi Hanla Yeniçeri'lerden, Bektaşi'lerden kurtulmuştur derler. Yani yeni yani tabii şey var İstanbul'da bir katliam oluyor ama Anadolu'ya da çünkü Anadolu'da da yeni var mesela Tokat'ta var Tokat'ta sicillerden takip edebiliyorsunuz. Her yerde takipat ediliyor, 20 bine yakın yeniçeriyi öldürülüyor ve bütün bunların en fazla gittikleri yer kahveler. Her yerde kahveler yıkılıyor yeniçerilerin devam ettikleri kahveler yok ediliyor yani tamamıyla ve en acısı tabii bizim tarihçiler açısından. Yeniçeriler ait defterlerin çoğu maaş defterleri evet yakılıyor. Tabi bunun amacı şu. Osmanlı Devleti resmi bir belgeye esas kabul ettiği için kaydı yok ediyor. Yani yarın öbür gün kimse yeniçerilik iddia etmesin diye. Evet. Ama muazzam düşünün. Yani kaç bin defter gitti? Yani imparatorluğun başından beri yani çok az evet. yeniçeri defteri vardır arşivde bugün. E, çoğu yakıldığı için daha sonra belli yerlerde taşlar tahrip edilmiş. E, kahve e, kahveler yıkılmış. Yeniçerilerin şeyleri var. Destekçisi grupları mesela hamallar var. Hamallara karşı baskı uygulanıyor ve Türk hamalların yerini Ermeni hamallar alıyor. Çünkü evet. Türk hamallar Yeniçerilerin destekçisi. Hı, hı. E, İlginç şeyler var. Yani ciddi bir temizlik. Tabii. Var. Çok ciddi bir temizlik. Mesela varmıştır. eskiden berberler kahvede çalışırken kahveler yıkıldığı için yerlerini berber dükkanları o, o dönemden sonra açılmaya başlanıyor. Yani çünkü daha önce berber dükkanı diye bir şey yok. Kahvede hem tıraş ediyor adam hem diğer işleri yapıyor. Herhalde ya. yavaş anlat ne olur ben takip edeyim. Kahvehaneler yıkıldığı için berber evet. dükkanlar açılıyor. Çünkü daha önce tıraş kahvede yapılıyor. Bunun yanı sıra e, tabi işte bu Yeniçer Ocağı'nın kaldırılması vakayı hayriye diye adlandırılıyor. Ancak bazı tarihçilere vakayı şeriye diyorlar. Yani işte şeri. İnsan kendi ordusunu yok eder mi filan. Ve 1828'deki sene sonra Rusya'ya karşı mağlup oluyoruz. İşte diyorlar Yeniçeriler ortadan kalktı ama şunu söylemek lazım. 18. yüzyılın özellikle ikinci yarısında Osmanlı ordusunda savaşan kuvvetten önemli bir kısmı Yeniçeriler değildir. Eyalet valilerinin parayla tuttuğu askerlerdir. Yani Yeniçer ocağı kaldırılmış kaldırılmamış, hiçbir şey fark, fark etmiyor. etmiyor. Tabii şey Ne yapıyor diyor. peki bunlar o zamana kadar? Nasıl? Savaşmıyor, etmiyor ya şimdi bu bir geçim Son kaynağı dönemde. olmuş bankamatik Birok memuru Birokrasi. bankamatik memuru derler ya yani işe güce gitmez bazı dönemlerde ben böyle bir tanesine rastladım 5 sene hiç gitmeden dozer raporatör olarak maaş almış. Dozer operatör. Tabi hem de dozer operatörü uzmanlık. Sonradan hükümet değişmiş. Yavaş. Başka bir parti gelmiş. Dozer kullanıyorlar. adam bilmiyor tabi istifa etmişti. Yani öyle bir yerde. Şimdi bunların ee, bir kısmı sefere gidiyor ama önemli bir kısmı cephede bulunmuyor. Yani sadece maaş almaya gidiyor.